Herkese iyi günler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an çok güzel bir ortamdayım. Burada bir sürü temiz hava var. Çok güzel bir ormandayız şu an. Ve bugün sizlerle birlikte güzel bir vlog videosu çekmeyi düşünüyorum. Yanında babam var ve yanında bisikletlerimiz var. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ormandaki turumuz devam ediyor. Şu an karşımıza bataklık gibi bir yer çıktı. Size de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük ve derin bir bataklık çıktı. İçinde kurbağalar var. Ara sıra da zıplıyorlar. Onu da çekmeye çekebilirsem size de göstermek istiyorum. Şimdi ben buraya bir aksiyon kamerası koydum. DJI'nin aksiyon kamerasını bisikletle yanından geçeceğim. Çünkü içinden geçemeyeceğim için onu da, o görüntüleri de sizinle göstereceğim. Turumuza biz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben daha demin şuradan geçerken saplandım. Size de o görüntüyü zaten bundan önce izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Oradan geçerken saplandım çünkü orada bayağı büyük bir böyle balçık şeyi var. O yüzden oradan onun yanından geçeceğim. Ve biz şimdi hızlı çekimde sizi yine baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar biz buradan yolda devam ederken siz de zaten hızlı çekimde izliyorsunuz. Burada yol bitti, o yüzden şimdi döneceğiz. İleride bir tane göl var. Azıcık daha biz ilerleyeceğiz. Ondan sonra o gölde bir daha hızlı çekimi başlatacağım.
Arkadaşlar biz turumuza devam ederken böyle bir göl gördük. Gerçekten çok güzel bir göl. Gördüğünüz gibi burada bir sürü hayvanlar, bir sürü ördekler, bir sürü kuş sesleri var. Gerçekten buranın çok güzel bir orman olduğunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle metrelerce ağaçlar var. Onun yanında da bir sürü arının olduğu kutular bulunuyor gördüğünüz gibi. Bunları da bazı amcalar burada bal yetiştiriyor. Evet arkadaşlar, şu an ormanın o kadar derindeyiz ki gördüğüm gibi kamerayı kaldırdığım zaman gökyüzü bile gözükmüyor. İnşallah kaybolmayız diyelim. Şimdi burada bir sağdan gidiş var, bir de soldan gidiş var. Biz birazcık hemen bir düşüneceğiz. Ondan sonra iki yönden bir tanesini seçeceğiz ve yine sizi hızlı çekimle baş başa bırakacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle bir birikinti, su birikintisi var ve arada küçük küçük balıklar da var. Buradan bir yol var ileri, sanırım gölün oradaki gölün yanına çıkıyor. Şimdi biz o yoldan gideceğiz. Zaten siz de video boyunca bütün hızlı çekim videosunu izliyor olacaksınız. Arkadaşlar biz burada ilerliyorduk ve ilerlerken yolun çok yani böyle hem çamurlu hem de çıkılmayacak böyle kapalı bir yol. O yüzden şimdi biz buradan geri döneceğiz ve yine maceramıza devam edeceğiz. Arkadaşlar aradan bir gün geçti. Ormanın eve gelirken çok uzun bir yol oldu benim için. Aynı zamanda dün yorgunluktan kapanışı yapmayı unutmuşum. Bugün dinlenmek ve kendim azıcık eğlenmek istedim. O yüzden ne yazık ki kapanışı yapmayı unutmuşum. Yeniden hepinizden özür dilerim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.